iPhone üç hakkında beklentilerim. Yok. Ben telefonlardan artık o kadar şey takip etmiyorum telefonları ya. Yani telefonları kullanış tipim mi değişti? Ne oldu? Telefonlar konusunda artık ya daha sonra teknoloji de artık belli bir doyuma ulaştı ya. Daha yani teknolojik bir ileri atılım olmuyor. Eskiden iPhone dörtte, beşte, altıda arka arkaya böyle teknoloji hayvan gibi ileriye atlıyordu. Şimdi son birkaç senedir artık yazılımsal teknoloji ileri atılıyor. O yüzden de donanım çok ilgimi çekmiyor. Hani kamera değişiyor şimdi, yalan yok. Ee, kameralar çok değişiyor. Kameralar benim umurumda değil. Kameralar umurumda olmadığı için ekran altı kameralara bakmak lazım. İşte benim asıl istediğim ekran altı kamera ve ek- ekran altı e, parmak izi. Ekran altı parmak izi tam oturmadı. Ee, o, onun onu çok bekliyorum. Ekranlar yüz yirmi oldu. Abi telefonda yüz yirmi hertz ekrana gerek yok. Çok aptalca bir şey. Manası yok yani. Yani hiçbir vasfı yok. Özür dilerim ama bence hiçbir vasfı olmayan ekstra bir şey. Hiçbir boka yaramıyor abi. Ya ondan önce daha olmasını istediğim çok şey var. Hani o, o telefonda ben oyun oynamıyorum. O, yani o yüzden hani benim için hiçbir manası yok. Hiçbir manası yok benim için. Ki şöyle bir şey vardı. Telefonda yüz yirmi hertz, yüz yirmi F P S bir şey çalıştırmak istiyorsan öküz gibi batarya da harcaman lazım. Yani o ekranın o yani benim telefonumun şarjının uzun gitmesine daha çok tercih ederim. Hani şey çok gülüyorum. iPhone'a pili yetersiz deyip sonra yüz yirmi hertz ekran alan insanlara çok gülüyorum. Yani komik. Ya işte abi uygulama geçtim. Menü animasyon ya dediğim gibi onların smooth olması benim telefon kullanışımın bir artısı değil. Yani şeyler benim için daha önemli. Ee, ekran altı kameradır. Ondan sonra parmak izinin ekran altına gömülmesi benim için daha önemli. Yani yüz yirmi hertz'den çok çok daha önemli şeyler var teknolojik olarak benim için. Umurumda değil o yüzden. Yani yoksa şeyden değil. Yo, yüz yirmi hertz ekran güzeldir. Tabii ki de hani çok daha smooth yapıyor. altmış hertz'den yüz yirmi hertz'e geçiş mükemmel bir şey. Teknolojiye bok atmıyorum. Telefonda benim ihtiyacım yok. Aradığım bir şey değil bu. Onu, onu söylemeye çalışıyorum. O L E D ekranlar mesela, evet, yüz yirmi hertz olacağına O L E D ekran olsun. Kesinlikle katılıyorum. Aynen öyle. O L E D olsun mesela. O L E D ekranlar çok hani görüntü kalitesi çok daha iyi yapıyor bence. Renk kalitesi daha güzel. Evet evet.
Yani yüz yirmi yerine şeyi tercih ederim. O L E D'i tercih ederim renk kalitesi olarak. Arsan Maner çok teşekkür bu arada bunun için canımsın. En iyi haberim sana hoş geldin. Hem yüz yirmi hem O L E D telefonu ve yirmi Ultra. Ya işte dediğim gibi ama dedim ben be, ya benim için şey değil. Bunların hiçbiri ben telefon değiştirecek kadar mutlu etmez beni. Yani benim benim beklentim artık daha teknolojik, daha ileriye atılım. Yani ekran yüzünden ben telefon değiştirmem açıkçası. Yani çünkü o kadar büyük bir wow faktörü değil benim gözümde. Parmak izi ekranın altına parmak izini doğru yaparlarsa bir firma o zaman geçerim. O ayrı. Ekran altı kamera bu iPhone Notch'u kaldırırsa o zaman da geçerim. Bu da teknolojik olarak benim için bir artıdır. Yani şey için geçerim. Hani teknolojik olarak benim benim umursadığım bir şeyde daha şey yaparsa onlar geçirir. Mi kaldır Mix dört L. Ya ama şöyle bir şey var abi. Şimdi Huawei bunu çok iyi yapıyor. iPhone ve Huawei dışında teknolojiyi mükemmelleştirmeden çıkar, çıkarıyorlar. Sıkıntı o. Mi Mix kötü değildir. Ama sıkıntı teknoloji mükemmel değildir. Sıkıntım orada. Yani bir teknolojiye geçmek için o teknolojinin var olması değil, teknolojinin mükemmel çalışması lazım bir telefonda bence. Çünkü ben telefonda troubleshootlamak istemiyorum. Hani şey yapmak istemiyorum abi. Ee, şurayı şöyle yaparsan, kapatırsan bilmem... No. Çalışsın. Kanser olmak istemiyorum. Oppo'nun ekran parmak izi kötü mü? Kötü değil ama iyi de değil. Hani düzgün çalışmıyor. Adamlar HarmonyOS'u yeni bir çağ atlattı. Yok abi, HarmonyOS bir çağ falan değil arkadaşlar. HarmonyOS dediğimiz şey Android'in fork'u. Yani o siz bayağı bildiğin P R'ı yutmuşsunuz yani. HarmonyOS dediğiniz şey bildiğin Android'in open source'unun HarmonyOS tükürükle giydirilmiş versiyonu yani. Hiç çağ falan değil o. İnternetten okuduğunuz o kadar şeyler şey yapmayın. Ya dediğim gibi teknoloji gelişsin, şey olsun, ee, olsun, gelişsin. Harmony ilk tanıtım kodlarını Android yazmıyordu. Hala yazıyor. Telefonu bağladığında hala Android yazıyor. Sonradan düzeltilmemiştir Android. Yok oğlum, adamlar sıfırdan işletim sistemi yazmıyor zaten. Ya zaten yazmasına gerek yok. Ama sıkıntı şu. Yani dert olayı şu. Bunu ya ben okeydim bu arada. Dümdüz HarmonyOS'u Android'in fork olarak yapsalar okeydim. Sıkıntı sıfırdan iddia sıfırdan işletim sistemi yazacağız diye iddia edince ben de yalanı görünce siktir lan diyorum yani. Yani kullanıcı kandırmak bu. O yüzden kullanıyorum. Yoksa şeyden değil. Yani bence yapsınlar. Daha daha doğru yani. Yani olanı modifiye etmek daha akıllıca. Niye kasacaksın sıfırdan?
Ama sıkıntı şu, millete yalan söylemek. Yani ya, niye yalan söylüyorsun o zaman sıfırdan işletim sistemi yapacağız diye. X çok da on üçüncü ay için, Sibil yirmi üçüncü ay, Be-, Berzan A on ikinci ay, bir sene yeni beşinci hayırlı olsun. Lucy Andre altıncı ay, Otka üçüncü ay, Velasquez on birinci ay. Çok teşekkür ederim için. İşte sıfırdan işletim sistemi yazmadılar. Yani belki şey deselerdi. Mesela biz acil bir durum için Google O S'u open source olarak kullandık. Şu anda HarmonyOS'te dağıtımını da çalışıyoruz. Bu beta versiyonu deseler buna da okeyim. İşte ama yalan söyleyince bir kullanıcı olarak ben yalan söyleyince tilt oluyorum abi. Yani yalan söylenmesine tiltim. Bir kullanıcı olarak. Veya yalan söyleyeceksin de gizle bari yalan söylediğini. Böyle açık açık ortaya çıkmasın. Yani duymayayım ben yalan söylediğini. Biraz çok teşekkür ederim beşinci ay için canımsın. En iyi abonemsin. Amor Amunia Vinci çok teşekkür ederim birinci ay için. F P iki nasıldı? Verstappen çok hızlıydı ama sikildi. <laughs> Vites kutusu gitti bu arada Verstappen. Ee, yani Verstappen o, o vites kutusunun toparlanabileceğini sanmıyorum. Arka taraf vurdu çünkü ve sert vurdu. Yani bayağı sert vurdu arka tarafı. O, o vites kutusu değişir. Vites kutusu de değiştirdikten sonra da grid cezası yer. R I P. Eskisini kullanıyorlarmış. Şimdi practice gearbox'ı da sıra sıra gidiyor. Yani gearbox değiştirdiğin anda. Matematik Profu çok teşekkür ederim için. Kontrol